Şekerliği görüyor musunuz? <laughs> Tipin tatlılığına bak sen. Bak, hayret edecek bir nur var. Ben bazı televizyon kanallarına bakıyorum. Ya kardeşim, bir kadın için kaşar kelimesi kullanılmaz ama o kadar acı ki. Ne kadar korkunç bir şey bir kadının kaşarlaşması ya. Mahvolmuş oluyor. Yazık, günah değil mi? Niye kendini o hale getiriyorsun ya? Allah'ın nuruna sığınsana. Allah'a sığınsana. Değil mi? Allah'ın nurunu iste Allah'tan. Niye o hale getiriyorsun kendini? Ne geçiyor eline kaşarlaşınca? İffet nuru, temizlik nuru, asalet nuru üzerinizde ışık gibi parlıyor. Bakar bakmaz görülüyor. Bak aleyhinizde mesela birçok kadın hakkında laf çıkar, söz çıkar. Ama bak sizlerle ilgili tek bir kelime iffetinize yönelik ispat eder mahiyette hiçbir şey çıkmadı. Yani tek bir kişiye, yani bakışınızı dahi kimse söyleyemez. Yani mesela bana şöyle baktı dahi diyemez. Değil ki harama girme. Bu sizin iffetinizin güzelliğini, afifliğinizin, nezihliğinizin, tertemiz olmanızın e, güzel bir teraşüğü, efendim, yansıması.